Kurtlar Vadisi Kaos diye bir e, dizimiz e, olacak inşallah. E, senaryosunu yazdık. Onu e, yakın bir zamanda televizyon ekranında inşallah e, Şubat ayı gibi düşünüyoruz.
Şu an hazırlık aşamasında mısınız?
Nasip olur.
Çekim aşamasında.
Senaryosu e, bitti. Yani bitti derken birkaç bölümü yazıldı. Tabii ki üzerinde değişiklikler olacaktır gündemi yakalamak anlamında. Ama e, yani yakın bir zamanda artık e, fragmanlarıyla. Kaos e, aslında e, kaos yönetimi diye bir e, ideoloji var. E, ve o ideolojide dünyayı kaosa e, yönlendirip kaosla yönetmek. Biz de e, bu kaos yönetiminden nasıl e, kurtulabiliriz, nasıl çıkış sağlayabiliriz e, derdini şimdiden e, anlatmaya çalışacağız. Ve kaos durumlarında e, elimizden neler alınır, e, nelere e, karşı e, savaşmamız gerekir, nelerden muzdarip olabiliriz, bunları e, hikayemizde anlatmaya çalışacağız. E, yakın e, coğrafyamızdaki e, ve e, işte Körfez olsun, e, bu civardaki bütün ülkelerle e, değişen denklemde, siyasi ve coğrafi denklemde e, bizler nerede olacağız, nasıl duracağız, neler yaparız, bunları irdeleyecek hikayelerimiz olacak. E, ayrıca tabii global anlamda da e, ta işte Myanmar'dan, Afganistan'dan, Makedonya'ya, hatta hatta Amerika'ya artık uzanan hikayeler e, olacak diye şimdiden.